Maçla ilgili bir değerlendirme yapacağım. E, rakibimizin bugün e, kontrollü bir oyun sahada sergileyeceğini ve e, direkt hücumla da kalemizde pozisyonlar arayacağını öngörmüştük. Hazırlıklarımızı da buna göre yapmıştık. Analizlerde de zaten birçok maçta bunu kullandıklarını biliyorduk. E, burada Diko'yu kullandılar. E, bizde de Necip'le Vida'yla bu geçişlere hemen hemen ilk yarı hiç fırsat vermedik. İlk yarı boyunca rakibimizin kalemizde bulduğu tek bir pozisyon var. O da yanılmıyorsam Mustafa'nın şutuyla, çok etkili bir şutuyla verdiğimiz kalemizde tehlike yaratan pozisyondu. Biz neler e, yapmaya çalıştık? Bir kere topun bizde kalmasını, biraz daha hızlı pası istemiştik oyuncularımızdan. Rakibimizin kapalı savunmasına rağmen e, çok fazla sayıda gol pozisyonu ve gol öncesi pozisyon bulduk. Çok daha fazla sayıda, gol pozisyonuna göre çok daha fazla sayıda e, gol öncesi pozisyon bulduk. Ama orada da e, kontrol hataları, vuruş hataları ve karar hatalarından dolayı e, maçın ilk yarısını rakibin kalesine gol atamadan e, sıfır sıfırla içeriye girmemize neden oldu. İkinci yarı oyuncularımızdan, özellikle ön bölgedeki oyuncularımızdan biraz daha fazlaca hareketlilik istedik. Yani rakip savunmanın dengesini bozacak, onların yerlerini kaybetmesini sağlayacak, yerlerinin değişmesini sağlayacak daha fazla hareketlilik istedik. Oyuncularımız da buna cevap verdiler. E, nitekim golde de e, hem Mişi'nin hem Alex'in o santrafor pozisyonunda, santrafora yakın oyuncu pozisyonundaki yerleri e, çok etkiliydi. Atiba ve Pjanic özellikle ikisi, Josef sakatlanıp çıktı. Atiba ve Pjanic bence oyuna hakim olmamızda başrolü oynadılar. Hem doğru paslarla, doğru hücum organizasyonlarıyla hem de rakipten topu kısa sürede kazanmak konusunda doğru yerleşimle bunu sağladıklarını düşünüyorum. Ee, golden sonra Güveni ve İlkan'ı oyuna soktuk. Biraz daha dinamik oyuncularla sahada olalım istedik. Hem de onların defansif katkılarını önemsedik. Ee, aslında planladığımız gibi de oldu. İkinci golü bulamamak, e, bizde zaten birçok maçta yaşadığımız problem. İkinci golü bulamamak, bir sıfırdan sonra ikinci golü bulamamak e, oyunun böyle bitmesine sebep oldu diye düşünüyorum. İkinci golü bulamadığınız sürece rakibin bazı e, atakları sizin kalenizde tehlikeli durumlara ulaşabiliyor. Bir penaltı pozisyonunda bir penaltı golüyle rakibimizden golü yedik. Bir birden sonra da oyuncularımız bence reaksiyon gösterdiler. Zaman zaman kontrolsüz gidişler olsa da rakip kalede pozisyonlar bulduk. Onda da direkten dönen toplar vardı. İyi olmayan vuruşlar vardı. Yeteri kadar iyi olmayan vuruşlar vardı. Sonuç olarak da deplasmanda kazanmayı bize umut ettiren, hayal ettiren ve gerçekliğini gösteren bir oyundan, yani kazanıp geriye dönmemiz gereken bir oyundan bir bir beraberlikle bana göre de iki puan kaybederek geriye dönüyoruz. Bugün sadece bu takım taktiğiyle ilgili bugün oyuna göre verdiğimiz bir Kenan karardı. Kenan'ın oynaması.
E, Larin oynadığında da eleştirildiği oluyor, Kenan oynadığında da eleştiriliyor. Yani bu eleştirilere göre değil de rakibimizi analiz ettikten sonra hangi tipte oyuncuya ihtiyaç var ve bununla beraber oyuncuların form durumlarına göre de antrenmanlarda gösterdikleri durumlara göre de bazen tercihler yapıyoruz. Kenan'la planladığımız şey de şuydu, maçtan önce bir küçük söylemiştim. Bugün biz Alex'i oynattık iki merkez orta sahasının önünde. Alex'i biraz daha fazla santrafor oyuncumuza, Mişi'ye yaklaştırarak oynatmayı düşündüğümüz için Kenan'ın o dönen toplarda savunma desteği, savunma katkısı, kenarda olmasına rağmen orta sahada desteğini de planlamıştık. Ee, planladığımız bir takım şeyler Kenan üzerinden sahada doğru gitti. Aslında iyi de bir pozisyon da buldu. Kontrolle vuruş arasında kaldığını düşünüyorum aniden geliştiğinde. Ee, onunla ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Oyun bunu getirdi. Evet, biz Rıdvan'la kenarlarda iyi pozisyonlar bulduk. Ama o son pas konusunda, doğru tercih konusunda, işte yüksek orta yerine boşluğa orta konusunda e, yeteri kadar iyi bir gün olduğunu düşünmüyorum Rıdvan adına. Ama çok e, çaba sarf etti. Çok e, oraya gitmeyi çok zorladı. Biz Rozier ile de gittiğimizi düşünüyorum kenarlardan. Hani Rıdvan'ınki belki biraz daha fazladır ama bir bek oyuncusuna göre Rozier'in de ileride topla yeterli sayıda buluştuğunu düşünüyorum. Ama o kenardan içeriye atılacak doğru pas, doğru karar konusunda e, bugün iyi olduğunu düşünmüyorum yaşananların.